Partimizin kurucu ilçe başkanı Sermet abim, belediye başkan adayımız, belediye meclis üyesi adaylarımız, kadın kollarımız, hepiniz hoş geldiniz ve değerli basın, siz de hoş geldiniz. Uzun bir maratona çıkmıştık 2010 yılında bir kongreyle, kurultayımızla. Genel başkanımızın koyduğu bir hedef vardı. İlk önce yerelde iktidar, sonra da genelde iktidar. Bugün koşumuzun başlangıç günlerinden birini yaşıyoruz. Yerelde iktidar için 2010 yılında konulan hedef doğrultusunda Ulaş Yurdakul Başkanlığı'nda yapmış olduğumuz çalışmalarla ilk önce Malkara'nın sorunlarını tespit ettik. 2012'den sonra da gene kongremizden sonra o sorunları nasıl aşacağımızı, nasıl bir projelerle çözüm getireceğimizi araştırdık ve bugün geldiğimiz noktada yepyeni bir ekip kurduk. Malkara'mıza hayırlı olsun diyorum ben. Ekip başı olarak Ulaş Yurdakul'a bırakacağız sözü. O ekibini açıklayacak. Bu ekip ilçe yönetiminin ve değerli başkanım adayımızın beraber oluşturduğu bir listedir. Malkara'mıza hayırlı olsun. Arkadaşları da Allah muvaffak etsin diyorum ben.
Öncelikle ben hepinize hoş geldin diyorum. En son Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen belediye başkanımız yanımızda. 16 yıl partimizi omuzlarında taşımız ilçe başkanımız bugün burada. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Katılan tüm arkadaşlara, benimle birlikte 4 yıla yakın yöneticilik yapan arkadaşlar var. Onlara da teşekkür ediyorum. 2010 yılında bir hedef koymuştuk. Malkara'nın değişime ihtiyacı var dedik. Malkara'yı değiştirmemiz lazım. Modern bir kent haline dönüştürmemiz lazım dedik. 4 yıldır Malkara ile ilgili projeler hazırlıyoruz. Malkara'nın sorunları ile ilgili projelerimizi hazırlıyoruz. Bugün ciddi anlamda Malkara'yı gerek köyleriyle, köylerden mahalleye dönüşen yerleşim merkezlerimizle, gerek şehir içimizle kucaklayacak bir listeyle, Malkara'yı yönetecek ekiple biz göreve hazır olduğumuzun özellikle sizlerin aracılığıyla Malkara halkımızla paylaşıyoruz. Malkara'yı hep birlikte yönetmek istiyoruz. Malkara'yı hep birlikte modern bir kent haline dönüştürmek istiyoruz. Önce benimle birlikte aday olan arkadaşlarıma, Malkara'mıza Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinin hayırlı olmasını diliyorum. Bu yolda bizlerle birlikte emek harcayacak herkese çok teşekkür ediyorum daha şimdiden. 40 gün gibi bir süremiz var. Son 40 güne giriyoruz. Artık Malkara'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Trakya'da, Malkara'da ihtiyacı var. Bizler bunun bilincindeyiz.
Biz olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Malkara'yı yönetmeye talibiz. Bütün halkımızla bize oy veren, oy vermeyen, Cumhuriyet Halk Partili olan veya olmayan herkese hizmet edecek bir belediyeyi birlikte yönetmeye talibiz. Ben emek harcayan, katkı sağlayan gerek yönetici arkadaşlarıma, gerek gönül dostlarımıza, gerekse benimle birlikte aday olan tüm arkadaşlarıma sizlerin huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum ve Malkara'mıza hayırlı olsun diyorum.
İnşallah hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Bulunmaktan büyük zevk duyuyorum. Tabii benim sizlerle beraber olmam köy gezilerinde bu bir yerde sağlığıma da bağlı, bir yerde uygun zamanına da bağlı. Ama 37 yıldır pek konuşmadım tabii. Özellikle 12 Eylül'den sonra pek konuşmadık. Fakat Malkara'nın son 4-5 yıldır çok kötü idaresine, çok savurgan tavırlarına artık dayanacak tarzımız kalmadı. Sonra bıraktığımız 1980'den bu yıllara kadar Malkara'da elle tutulan bazı şeyler yapılmadı. Belediyecilik, kanalizasyon şu bu bunlar olur. Onun dışında halkın ve toplumun sosyoekonomik ihtiyaçlarını düzenleyen bir yapı da olması lazım. Bunları da yer yer görmüyoruz. Özellikle kırsal alanda insanlar yaşayamaz duruma geldiler. Evine ekmek götüremez duruma geldiler. Örneğin bir gece yarası milletvekilleri maaşlarına %100 zam yaparken bizim Trakya çiftçisi, özellikle Malkara'nın Tekirdağ vilayetinin sütünün %50'sini üreten bu ilçede 6 yıldır size her türlü teminatı veririm ki evine ekmek götüremeyen bir sürü süt üreticileri var. Bütün bunları global olarak Cumhuriyet'in temel ilkelerine karşı bir takım tuzaklar kurulduğunu da hesaba alırsak hep beraber çalışmakta büyük yarar görüyorum. Tabii bu seçimin son saatlerine kadar başa baş, dişe diş, kişi kişiyi birer birer takip ederek olacak. Bu konuda ben de ilerlemiş yaşıma rağmen sizlere katkı vermekten büyük zevk duyacağım. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol başkan. Arkadaşlar ben başta belediye başkan adayımız Ulaş Yurdakul'a ve onunla beraber bu yolculuğa çıkan belediye meclis üyesine aday olan aday arkadaşlara başarılar dilerim. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem, Metin abiden sonra bir daha burada belediye başkanı kazanamadı ama bu dönem Cumhuriyet Halk Partisi Malkara'da seçimi kazanmaya çok yakın bir parti.
Onun için de listelerle ilgili şu bu konuşulur. Hiç konuşmaya gerek yok. Listeler yapılana kadar aday aday olan arkadaşlar her türlü girişimde bulunmuşlardır. Belediye başkan adayımız ve yönetim kurulu toplanıp bir liste oluşturmuştur. Bundan sonra ben listede neye varım, neye yoktum diye kimsenin konuşmaya hakkı da yok, gerek de yok. Bu listelerden bundan sonra dönülmez. Hiçbir yerde de dönülmez. Bugüne kadar da böyle bir şey de olmamıştır. Burada seçimin kazanılması noktasında herkes bu işin ucundan tutmak zorundadır. Zamanından, ekonomisinden, işinden, gücünden hepimiz biraz daha fazla fedakarlık yaparak 30 Mart'a kadar bu yarışı en önde götürmek zorundayız ve 30 Mart'ta da ben sandıktan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kez çıkacağına kesinlikle inanıyorum. Yani özellikle kırsal alanda partinin durumunu çok iyi görüyorum. Yaklaşık 55-60 tane köye ben vesileyle gittim. Oralarda partinin durumu çok iyi. Ve %60'ın üzerinde oy alacağına ben kesinlikle inanıyorum. Bu birlik beraberliği de sergilediğimiz takdirde burada seçim kazanılır, başarıya ulaşırız. Hepinize başarılar dilerim.
Hocam,
Başarılar diliyoruz başkanım.
çok teşekkür ederiz hocam.
Sayın Başkanım, İl Genel Meclis üyelerinden şu anda kimse yok. Geçen akşam bir açıklamaları vardı. Kendi isteğimizle geriye çektik diye. Bu konuda söyleyecekleriniz var mı?
Tabii ki var. Ben özellikle İl Genel Meclisi'nde görev yapan başta Yücel Genç ve Recep Süvari abimize çok teşekkür ederim. 5 seneye yakın bir süredir Malkara'mızı Tekirdağ'da başarıyla temsil ettiler. Köylerimizin sorunlarını gerek muhtarlarımızla yapmış oldukları ortak çalışmalarla birçoğunu çözdüler. Ve geldiğimiz bugünkü noktada her ikisinin de iş durumundan kaynaklanan nedenlerden dolayı veya başka problemlerinden dolayı bir süre dinlenmek istediler. Her ikisi de hala bizim partimizin artık birer büyüğüdür. Bizler de gerek başkanım onların bilgi ve deneyiminden destek alarak, bizler de onları bir büyüğümüz olarak destek alarak yolumuza devam edeceğiz. Aynı yolda onlarla da beraber yürüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde listede olup olmamak çok önemli değil. Bugün gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi bir takım çevrelerin beklediği gibi belediye meclis listeleri açıklandığında işte şu olacak, bu olacak. Bugün tam tersi bir duruş sergiliyoruz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi birlik ve beraberlik içerisindedir. Yerelde iktidara yürüyoruz. Hedefimiz 2015'te belki de daha erken genelde de iktidar olmak. Yolumuz açık.